Sıfırdan tırcılık serimizin akü videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere akü nasıl takviye yapılır, nasıl bakımları yapılır, aracın akülerinin bitmemesi için nelere dikkat etmemiz lazım, ne kadar zamanda bir çalıştırmamız lazım uzun yatarlarda, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar araçlar modellerine göre, markalarına göre akü yerleri değişebilir. Ama ağırlıkta araçların aküleri arkadadır. Ama bazı araçların şurada da oluyor. Özellikle yeni F-Max'lerde burada iki kat. Birinci akü üstte, ikinci akü altta olmak üzere değişik bir sistem yapmışlar. Yani burada da veya öbür tarafta da olduğu olabiliyor akülerin. Ama tır aküleri genelde ağırlıklı olarak buradadır. Bunun burada olmasının bir güzel tarafı da şudur arkadaşlar. Aracı bırakıp gittiğinizde akünüzü çalamazlar. Çünkü dorsenin altında kalıyor. Şimdi bir açalım önce akülerimizi. Arkadaşlar akülerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi. D A F marka akülerimiz. Şimdi <clears throat> e, hiç bilmeyenlere anlatır gibi anlatacağım arkadaşlar. Akülerde arkadaşlar dört tane, her aküde iki kutup olur. Eksi, artı, artı, eksi. yirmi dört bağlamak için, yani sıfırdan bir akü bağlayacaksanız, yani buradaki uçlar artı ve eksi denk gelir. Yani birbirine çapraz. Buradaki artı. Buradaki artı aracın motoruna gider arkadaşlar. Buradaki eksi arabanın şasisine gider. Buradaki artıyla buradaki eksiyi birbirine birleştirdiğinizde araç yirmi dört volt olur. Yani iki aküden yirmi dört volt yapmak böyle bir şeydir. Yani bir akünün artısını elektrik kullanacağınız yere götüreceksiniz. Bir akünün eksisini götüreceksiniz. Diğer artı ve eksiyi birbirine bağladığınızda yirmi dört volt elektrik elde üretmiş olursunuz. Ee, yoksa her aküde bir artı bir eksi bir artı bir eksi var. Bu şekilde yani artı artı eksi eksi olmaz arkadaşlar. Bakın burası artı, burası eksi, bu artı, bu eksi. Anladınız mı? Şöyle çapraz oluyor. Şimdi buradan yirmi dört volttan, yani yirmi dört volt bir araçtan yirmi dört volt başka bir araca takviye yapmayı size göstereyim. Bu aracın eksi kutubunu bir tane bağlıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bu artıya bağlıyorsunuz. Yani buralara karışmıyorsunuz. Bir tane buraya, bir tane buraya. Buradan bunun artısından bunun artısına, bakın bu eksi, bunun eksisinden bunun eksisine, bunun artısından onun artısına aynı şekilde dış kutuplara bağlayarak yirmi dört volttan yirmi dört volta aküden aküye takviye yapabilirsiniz. Bu birinci şık. Bir de bu araçların, bakayım benimkisi burada mıydı? Yanlarında takviye yapma yerleri var arkadaşlar. Bakın burada. Bakın şöyle bastığınız, bu tabi çalışmıyor çalışmıyor küflenmiş. Bakın bu eksi.
Pardon, bu artı, bu eksi. Bakın bu küflenmiş tabii çalışmaya çalışmaya. Bunu böyle basarsınız arkadaşlar. Buraya kabloyu bağlarsınız. Buradan da direkt takviye alabilirsiniz. Yani bu aslında takviye içindir. Ama hani o da akü şeyin altında olduğu için sökmemek için adamlar oraya yirmi dört volt elektrik çekmişler. Ama ben size bu doğrusunu göstereyim istedim. Hani tam şekilde bilin diye. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bu akülerden diyelim bir küçük bir araca, bir minibüse takviye yapmak istiyorsunuz. on iki volt bir araca. Bunu nasıl yapacaksınız? Onu şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Bu eksi ya. Diyelim karşıdaki araç on iki volt. Bakın burası önemli. Bu eğer tek, tek akülü on iki voltsa bunun eksisinden onun eksisine, aynı akünün artısından aynı akünün artısına, buraları karıştırmıyoruz arkadaşlar. Tek aküden tek aküye takviye yapıyorsunuz. Bu şekilde olur. Bir de bunun tam tersini anlatayım size. Ola ki öyle bir yerde kaldınız ki e, bir türlü e, yirmi dört voltlu araç denk gelmedi. on iki voltlu bir araçtan takviye yapmak zorunda kaldınız. O zaman da şöyle yapacaksınız. Karşıdaki aracın artısını bu akünün artısına, onun eksisini bu akünün eksisine tek aküye güç vererek çalıştırmayı deneyeceksiniz. Yine de olmazsa bir akü daha bulup o aküyü de ayrıca buna takviye yapacaksınız. dört kabloyla ikişer aküye ikişer ayrı takviye yaparak aracınızı çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de bunun bakımlarına gelelim kısa olarak. Bakın şuralarda bu zaten gözlü. Muhtemelen bu bakımsız akü arkadaşlar. Ama bakın burada gözü var. Şimdi burada akülerin şuralarda bakın kapakları var. Yani genelde bu şimdi Avrupa akü ama Türkiye'de çok daha bariz, yani böyle çevirmeli kapaklar oluyor. Burada da var. Buraya tornavidayı sokup söktüğünüz zaman bu çıkar. Tabi bakımsız aküler de oluyor ama genelde öyle değildir. Sulu bakımlı akülerden bahsediyorum. Ama bakın zaten burada beyaz, siyah ve yeşil var. Birinde suyu eksik, birinde şarjı eksik. Yeşil okey. Bizim akümüzün içi şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yeşil. Şimdi bu kapakları söktüğünüz zaman, bu kapakları söktü. Bunu ehliyet kursunda da görürsünüz belki. E, bizim zamanımızda vardı. Bunun içinde böyle ızgara şeklinde kurşun petekler vardır arkadaşlar. Bu peteklerin bir parmak üzerinde su olması lazım. Yani peteklerin bir parmak üzerinde su varsa problem yok. Ağzına kadar da olmuyor ama petekler kuru kalmışsa da problemdir. Su ekliyorsunuz ama saf su, akü suyu ekliyorsunuz. Arada bir bunlara asit de eklemek gerekebilir ama onu siz e, yapmayın. Bunu profesyonel bir kişi yapsın. Yani gerçekten e, bu işte uzman olan bir elektrikçi yapsın. E, akülerin kutup başlarını temiz tutmaya çalışın arkadaşlar. Oksitsiz olması önemlidir. Temiz tutmaya çalışın. Sıcak su döküp tel fırçayla temizleyebilirsiniz. Üzerine de gres yağı sürerseniz oksitlenme ortadan kalkacaktır. Ben bunu ilk defa söktüm burasını. E, o yüzden biraz tozlu.
Şimdilik akünün kısmını anladığınızı umuyorum. Şimdi aracın içine geçip şarj durumunu nasıl kullanacağımızı anlatacağım size arkadaşlar.
Görsel olarak anlattım. Takviyenin nasıl, nereden nereye yapılacağını anlattım. Şimdi size bir de e, yatardayken, yani aracınız yirmi dört veya kırk beşte böyle bir ormanın içinde bulunduğunuz zaman e, aküyü nasıl idareli kullanmak lazım ya da neler yapmak lazım? Bunu soranlar var. Özellikle sorular geldi birkaç tane. Abi akü işte bilgisayar taksam şöyle olur mu? İşte bilmem ne olur mu? İşte falan filan gibi sorular geldi. Şimdi bunu nasıl sağlıyoruz arkadaşlar? Bilgisayarlara normalde çakmaklı girişleri var ama biz bunları tavsiye etmiyoruz hiçbir zaman. Aracınızda mutlak bir inverter bulundurun arkadaşlar. Inverter nedir diye soranlara on iki veya yirmi dört volt girişi olan, iki yüz yirmi volt dalgalı akım çıkışı olan, yani dalgalı akım yani ev elektriği çıkışı olan, işte ne diyeyim size, laptopunuzu, hatta telefonunuzu, mesela bende üç tane telefon var. Bu telefonları çakmak şarjıyla şarj etmek başka bir şey, orijinal adaptörüyle iki yüz yirmi volttan şarj etmek başka bir şey arkadaşlar. O yüzden her araçta ilk başta bir tane bu işe başlıyorsunuz, inverter bulundurun. Ee, bunun Avrupa'da çok ucuz inverterlar da var. on yedi on sekiz euroya, yirmi euroya inverterlar var marketlerde. Şöyle küçük olanları var, ucu prizli. Ee, araçta yani bilgisayar falan kullanacaksınız. En fazla kullanacağınız bir bilgisayar olur. Bu da sizin için yani bir üç yüz watt e, inverter yeterli olacaktır. Ama bazı arkadaşlar vardır saçına biraz özen gösteren. Benim böyle birkaç tane dostum var. Onlar saç kurutma makinesi falan gibi şeyleri, fön makinesi gibi şeyleri de araçlarında bulundurduğu için bugün bir fön makinesi bin watt'tan aşağı değil arkadaşlar. O yüzden bin bin beş yüz hatta son haddinde kullanmamak için ben, ben de mesela iki bin watt var. Bayağı büyük bir tane var. iki bin watt var bende ama çok kullanılmıyor. iki bin watt bağladığınızda mikrodalga fırını falan aracınızda çalıştırabilirsiniz. Türkiye'de bunlar çok pahalı. Aşırı derecede pahalı. Ben burada yüz altmış beş euroya aldım. E, denemek için aynı anda iki tane matkap bağladık. Çalıştırdık. İki matkabı rahatlıkla çalıştırabiliyor. Mikrodalga fırını çalıştırabiliyor. Saç kurutma makinesini çalıştırabiliyor. İşte falan filan bu tarz şeyleri ben kamp için de aldım. Yani yarın ailemle kampa gittiğimde, denize gittiğimde, herhangi bir şey yaptığımda da kullanabilmek için aldım. Burada gerçekten e, kaliteli Alman malı aldım bir de ben. O yüzden iyi. Ama siz normal iki yüz elli üç yüz wattlık bir tane de alsanız sizin işinizi görecektir. Bu birinci soranlar için, yani aracı bu tarz şeyleri neyle şarj edeceğiz diyenler için birincisi bu şekilde arkadaşlar. Bunu mutlaka aranızda bulundurun. İkinci olarak da e, sorunun bir tanesi şöyle gelmiş. Abi işte akü biteceğini nasıl anlarız, nasıl ederiz, nasıl olur, nasıl gider? Şimdi arkadaşlar araçta sürekli elektrik çeken e, buzdolabı vardır. Araçta en çok elektriği kışın tüketir. Çünkü kışın e, yattığınız zaman sürekli bir elektrik kaybınız olacak. Çünkü Webasto sürekli çalışacak. Hava soğuk. Webasto'da mazotla çalışan
Ama elektrik destekli mazotla çalışan bir e, cihaz. Yani sadece yanma odasında mazot püskürtür. Küçük bir pompası vardır. Mazot püskürtür. E, orada bir yanma odasında bir yanma gerçekleştirir. Fanla da e, sıcaklık size ulaştırılır. Bu fanın çalışması, bu sistemin beyninin çalışması ve elektrik tüketimi e, giderir. Bu yüzden daha çok e, akünüz çabuk biter. Kışın bir de araçlar biraz da geç çalıştığı için ilk marşta biraz daha fazla elektrik tüketirler. Bunun da tabii ki önemi var. Ee, dediğim gibi e, o yüzden kışın biraz daha dikkat etmeniz lazım ama araçlarda şöyle bir özellik var. Önce aracın buzdolabından bahsedeyim. İkinci en çok elektrik tüketecek olan da buzdolabıdır. Buzdolabı da yine e, nasıl söyleyeyim size, e, yazın tabii daha çok çalışır diye düşünüyorsunuz ama kışın da şöyle bir şey durum var arkadaşlar. Buzdolabı aracın içinde. Buzdolabı aracın içinde. Ama siz aracın içini yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz derecelere, otuz derece sıcaklara çıkardığınız için, üşümemeniz için en kötü yirmi yedi yirmi sekiz derece sıcaklık olduğu için buzdolabı da yirmi sekiz derece bir sıcaklığa maruz kalıyor. Yani böylece e, dışarıda eksi hava ama buzdolabı hala yirmi sekiz derecenin içinde çalışıyor. Yani şöyle düşünün, e, dışarıda kar yağıyor ama evin içinde çok sıcak bir soba var ve aynı evin içinde sobaya çok yakın bir yerde buzdolabı da var. Hava dışarısı ne kadar soğuk olursa olsun evin içi sıcak. Yani bu da aynı şekilde kışın da buzdolabı çalışıyor. O yüzden Webasto çalıştığı müddetçe içeriği ısıtıyor. İçeri sıcak ortamda çalıştığı için buzdolabı da ona paralel olarak çalışmaya devam ediyor. Duble yani elektrik tüketimi oluyor. Bir de aracın motorunun geç çalıştığını da düşünürseniz kışın çok daha dikkat etmek zorundasınız arkadaşlar akülerinize. Şimdi buzdolabının şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Buzdolabı çalıştığı zaman hepsinde e, koruma vardır buzdolaplarında. Motor e, artık son bir marşlık elektriğin kalıncaya kadar bunlar çalışır. Ama son elektrik bir iki marşlık elektrik kaldığı zaman buzdolabı kendini korumaya alır, kapatır. Akü voltajını bir yerde tutar ki diyelim aracı park ettiniz, gezmeye gittiniz, e, gelemediniz, geç geldiniz. E, buzdolabı kendini durdurur. İçinizde etiniz varsa, bilmem neyiniz varsa yedi sekiz saat daha bozulmadan durur. on saat daha. Geldiğinizde bir marş yaparsınız, araç çalışır. Komple içini sömürüp bırakmaz. Bu üstten fanlı böyle e, eski buzdolabı değil de buzdolabına benzer küçük fanlı şeyler var. Onlardan asla aracınıza bağlamayın arkadaşlar. Onlar elektriğin kökünü kurutur. Yani bırakın araca on beş on altı saat, yirmi saat bırakın komple çalışsın. Geldiğinizde sıfır arabada bile gram akü bulamazsınız. Ne var ne yok emer sömürür. Onlardan uzak durun. Orijinal motorlu buzdolabı aracınıza bağlayın. Yani eğer aracınızın kendi buzdolabı yoksa siz bir soğutuculu buzdolabı bağlayacaksanız kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar e, motorlu orijinal buzdolabı bağlayın araçlarınıza ki bu sorun olmasın. Çünkü o dışarıdan alacağınız e, üstten açma, yandan açma buzdolapları da Orijinal motorlu dolaplar. Onlar da son bir marş kalıncaya kadar çalışır. Son marşta istop eder yani. Bunu böyle bilin, unutmayın. Telefon da maşallah hiç susmuyor. Biraz sessiz alalım onu şimdi. Ee, bunu da anlattık. Ee, bunu da geçtik. Buzdolabı ısıttıktan sonra ne olur? Bazı araçlarda ve birçok araçta araç kendini korumaya alır. Mesela benim aracımda e, aşırı tüketim koruması yazıyor ekranda. Araç kendini durduruyor. Çakmaklıklara giden elektriği kesiyor. Buzdolabına giden elektriği kesiyor. Her tarafa giden elektriği kesiyor. Kendi motorunda bir marşlık elektrik bırakıyor. Ama bunu yapmayan arabalar da vardır. Bunu yapmayan arabalar için de ne yapmanız lazım? Saat kuracaksınız arkadaşlar. Eğer akülerinize güvenmiyorsanız akşam diyelim mesela yatacaksınız. Sabah da saat dokuzda onda kalkacaksınız. Akşam yatmadan önce aracınızı kırk beş dakika çalıştırın. Yarım saat çalıştırın arkadaşlar. Devrini biraz yükselterek çalıştırın. Ee, özellikle Almanya gibi ülkelerde pazar günü mahallelere yakın bir yerde kalacaksınız. Cumartesiden mutlak arabanızı çalıştırırsınız. Ee, bolca çalıştırın. Çünkü pazar günü araba çalıştırdığınız an e, yüksek ihtimalle e, polise şikayet edeceksiniz. Polis gelecek. Çünkü e, Almanya gibi yerlerde e, mahallelere, e, yerleşim birimlerine yakın yerde pazar günü araba çalıştıramazsınız. Bu size sıkıntı yaratır. Akünüzün bitip bitmemiş olmasının hiçbir önemi yok. Çalıştıramazsınız yani. O yüzden cumartesiden arabanızı çalıştırın. Yani akşam yatmadan kesinlikle aracınızı çalıştırın. kırk beş yapıyorsanız altı saatte bir, kışınsa altı saatte bir aracınızı mutlak çalıştırın. Çalıştırın. iki bin devre, bin beş yüz devre getirin arkadaşlar. E, tempomattan, cruise kontrolden yükseltin devreni, ayarlayın. Çalıştırın. E, dediğim gibi araç zaten akü dit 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 diye uyarı verecek. Ekranda yazacak. Ama eski model bir araca biniyorsanız bunu yapmayabilir. Bunu kendiniz kontrol edeceksiniz. Birçok aracın ekranında kaç volt elektrik kaldığı yazılı. Ama bunların hiçbirine gerek yok. Yani orada yazmasa bile siz kullandığınız bir araçta tükettiğiniz elektriği biliyorsunuz. Aracınızın kendi durumunu biliyorsunuz. Yani altı saatte bir, sekiz saatte bir çalıştırın. Yani özellikle geceleri yatmadan çalıştırın. Sabah da eğer ona on bire kadar yatak keyfi yapacaksanız elinizi uzatın saat sabah altıda bir marş yapın. Yatın yine, çalışsın o biraz bir saat daha. Tekrar istop edin. Çünkü o soğukta eksi üçte, eksi beşte, eksi on derecede aşağı inip takviye kablosuyla takviye yapmak için araba aramak emin olun daha zordur. Sabah kalkın, marşa basın. Bir de daha önceki videolarımı da söyledim. Burada bir daha söylemiş olayım. Soğuk iklimlere gidiyorsanız da muhakkak aracınızda bir tane elektrikli battaniye bulundurun arkadaşlar. Elektrikli tır battaniyeleri var. Yatağınıza seriyorsunuz. Acil durumlarda Webostonuz yanma odası arıza yapar, hava yapar. Özellikle sulu Webastolar hava yaptığında havasını almak gerçekten zor. Bazı mesela bizim Avrupa Mercedes'lerde havasını da alamıyorsunuz. Servise gidip servis cihaza bağlaması lazım. Böyle bir durumda çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Bunu da söylemiş olayım ben arkadaşlar.
E, buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Sıfırdan tırcılıkta ne öğrenmeniz gerekiyorsa hepsini ben size tek tek anlatacağım inşallah. Sizden tek istediğim kanala abone olup destek vermeniz. Katıl butonumuz da açık. Katılmak isteyenler de katıldan da bize destek verebilirler. Teşekkür ederim.